Ramazan ayında susayan çocuğun hikayesi. Ramazan o sene kışa denk gelecekti. Daha yeni yeni namaza başlamıştım. Oruca sayılı günler kala kendime söz vermiştim. Bu sene orucu hiç bozmadan hepsini tutacağım demiştim. Tüm hazırlığımı yapmış ve ilk Ramazan'ın davulunu duymak için bir an evvel yatağıma girmiştim. Tam uyuyacakken odama annem geldi. Oğlum, inat etme, daha küçüksün. Bedenin de çok zayıf. Gelecek yıl orucunu tutmaya başlarsın. Ne dersin der. Ben anneme, anne, namaza başlamışsam oruç da tutmam gerekir. Hem bana sen demez miydin kanatsız kuş uçamaz diye. Benim kanatlarımı alıyorsun. Bırak, ben de özgür kuşlar gibi uçayım der. Annem gülümseyerek başımı okşadı, beni öptü, iyi geceler diledi. Derken Ramazan davulcusunun güzel şiirleriyle, manileriyle, gümbede güm davul sesleriyle neşe içinde uyandım. Mutfağa koştum sevinçle. Anneme yardım ettim. Babamla sohbet derken sahur sofrasına oturduk. Vaktin nasıl geçtiğini anlayamadan ezan sesini duydum. Hep birlikte namazımızı kılıp dua ettik. Tekrar uyumak için odama gittiğimde ilk defa oruç tutmanın verdiği heyecan ile bir türlü uyuyamıyordum. Kitap okusam uykum gelir düşüncesiyle kitaplığıma yöneldim. En sevdiğim kitabımı alıp okumuş olmama rağmen tekrar okumaya başladım. Ama görüyordum ki bazı yerlerinde sanki yeniden okuyormuşçasına yeni bilgiler dikkatimi çekiyordu. Hatta o kadar merak edeceğim bir konuyla karşılaştım ki bir ara annemi babamı uyandırsam mı diye düşündüm. Sonra tekrar vazgeçtim. O ara uyuyakalmışım. Sabah uyandığımda aklımdaki ilk iş anneme soru sormak oldu. Anne, imsak ne demektir? Oğlum, imsak demek oruca başlama ve sabah namazını vaktinin girmiş olması demektir. Yani artık sahur yemeğini bitirip sabah namazının kılınabilmesidir diyerek gülümsedi ve devam etti. Sabaha kadar yoksa bunun için mi meraklandın? Seni gidi seni dedi. Ben de hayır, başka sorularım da var dedim. Sor bakalım oğlum. Anne, sahabe kimlere denir?
Oğlum, sahabe Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görmüş, onun sohbetinde bulunmuş Müslüman kardeşlerimize denir. Mesela Ebu Hureyre radıyallahu anh, Halid bin Velid İslam adına çok emek vermiş sahabelerimizden birkaçıdır bunlar. Annem sözlerini bitirince ona teşekkür ettim. Daha sonra arkadaşım Enes'le dışarıda biraz oynadım. Vakit hızla ilerliyordu. İlkindi namazını da kılmıştım. Akşama saatler kalmıştı. Orucun verdiği tatlı yorgunluk uykumu getirmişti. Biraz uzandım, uyuyakalmışım. Uyandığımda bir de ne göreyim. Hava kararmış, akşam olmuştu. Çokça susamıştım. Yanımdaki sürahiden bardak bardak su içtim kana kana. Derken annem odamın kapısını açtı. Hadi oğlum, ezana az kaldı dedi ve gitti. Ağlamaya başladım. Odamdan çıkamıyordum. Orucumu bozmuş, sözümde duramamıştım. Sonra babam seslenmeye başladı. Çıkmak zorundaydım odamdan. Gözyaşlarımı sildim. Odamdan sessizce suçlu olduğumu düşünerek çıktım. Masaya oturduğumuzda babam sanki durumu fark etmiş gibi sordu. Ne oldu? Yüzün bir tuhaf oğlum senin de. Babacığım, bugün Allah'a ve kendime söz verdim. Ama uykuda çok susamışım. Uyanınca kana kana su içtim. Orucumu bozdum ve tekrar ağlamaya başladım. Babam gülerek yüzümü kaldırdı. Şimdi sil gözyaşlarını, beni iyi dinle dedi. Oğlum, Yüce Allah oruç tutan kimsenin utanarak yiyip içmesini günah saymaz. Üstelik oruçlu kişinin unutarak yediğini ve içtiğini ona hediye olarak gönderir. Bu sözleri duyunca sevinçten yüzümde güller açtı. Az evvel üzülüyorken şimdi Allah'ın bana hediye gönderdiğini düşünerek sevinmeye başlamıştım. Ramazan topunun sesi gülüşmelere neden oldu. Besmele çekerek suyumu tekrar içtim ve Allah'a şükrettim. Şimdi bizler büyük veliler olarak, ebeveynler olarak şunu düşünmeliyiz. Bizim çocuklarımız neden oruç tutmuyorlar? Neden namaz kılmazlar? Aslında onlara hata bulmak değil, hatayı biz kendimizde aramamız gerekir.
Çocuklarımız küçük yaştayken onlara namaz anlatmak, orucu anlatmak gerekirken biz dünyalık işler peşinde, kimimiz bir futbol takımının on birini ezberletir, kimimiz baktığımız zaman şarkıları ezberletiriz. Dünyadayken evlatlarımız gözümüzün önünde ateşe düşseler çığlık, feryat halinde oluruz. Biz ne yapıyoruz? Evladımız namaz vakti ise biraz daha yatsın. Evladımıza oruç vakti ise yaşı küçük, bünyesi zayıf. Bu tarz sözlerle biz kendimizi kandırmaktayız. Ne olur evlatlarımıza sahip çıkalım. Evlatlarımıza sahip çıkalım ki başkaları gelip bizim evlatlarımıza sahip çıkmasınlar.